Selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle immo oluyoruz. Sonunda o serimizin sonuna geldik. Eğer tek maçta bana artı yirmi iki verirse direkt olarak immoyum. Ama muhtemelen öyle bir maç olmayacak. Bu yüzden iki maçımız var. Umarım. Bu sezon gerçekten insanlar bir değişik, asla anlayamadım. Çok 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 fazla troll insan var. Şu zamana kadar yaşadıklarımı bir video yapsam yemin ederim tilt olmaktan videoları izleyemezsiniz. Ama önemli olan bence sonuç. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videoya bir like bırakabilirsiniz. Artık immo olma zamanı. Ay saçım. Ay.
Hızlı hızlı.
Saçımı başımı düzeltmeyi unuttum.
Uç bakalım.
Gelemiyoruz.
Şaşkın hedef. Spike'ı kur kankuş.
Şaşkın git bakalım.
elli iki elli iki nice lan.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike ye işte buradasın.
Arka olabilir mi acaba? Cemil olabilir mi? Cemil. Fuat. Bu eli verirler.
Kim kaç lan kaç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bu çocukta bir şey var ha. Aa dayı.
Ne oluyor lan?
Bütün kurallar mı böyle olur ya?
Kankuş alamıyorum. Bu nasıl bir şey ya? Heh.
Şok ver.
Şaşkın uçuyor.
Allah körüm.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Dolduruyorum.
Çok iyi.
Cemil olabilir mi?
Spike çalışıyor.
Ben buradan buraya çıkıldığını çok geç öğrendim biliyor musun?
Ya mal ama.
Allah!
Ekibime bulaşmayacak.
Nasılyım? Nasılyım arkadaşlar? Gandalf skin'i yok.
Alıyorum.
Şaşkın hazır.
Alın size. Ben kaçar.
Oğlum atladı adam atladı adam atladı.
Lan oğlum baksana Neon.
Bunu aldım.
Kanka
Zorba.
Ya ne
Oğlum öldüm.
bağırma bağırma.
adamsın ya. Oğlum
Dolduruyorum.
Öl
bir soluna bak amına koyayım ya.
Spike yerinde.
Oğlum atladı gerizekalı dedi. Adam sonradan
Lan bu
Teşekkürler kanka.
atladı.
ne a**ına koyayım? Ya Allah belanızı versin ya.
Adamı mı görmeyeceğim sanki bakıyorum amına koyayım ya.
Göster gücünü ufaklık.
Oğlum nereye gidiyorsun, backside'e koşuyorsun oğlum? Şuraya geçsene,
Ayakta kalan son.
Arka.
flank'ı alalım, önemli olan.
Oğlum bir susun lan. Hiçbir bok duyamadım gerizekalılar yüzünden.
Şaşırtmaca mı? Aynen devam.
Adam arkadan gelmiş ya.
Bu adamda.
Yerde vandal yok muydu oğlum? Ben vandal var gibi gördüm. Haydi gidelim, haydi haydi.
Hadi hadi hadi.
Sıra sende.
Boş yak.
Sesleri salıyorum.
Spike'ı kur.
Sağ ol yakında.
Pofuduk tarlası.
Kontak kaldı.
Gittim mi sandınız?
Görüşürüz.
Oğlum tutsana.
Bir düşman kaldı.
Bak burası.
Atladı burada. Ben piklemem de adam bana pikler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zorba hazır.
Evet.
Close smoke'ları dip atsana.
Tamam.
Ulti attı adam Clove, silah ateş etmiyor.
Bizim takım çok gergin. Her an her şeye patlayabilirler. Bana da sövebilirler.
Bana vandal versene.
Dönebilir yani bana bir sövüş. Bu nasıl smoke'la?
Bak şaşkın hazır. Şurada biri var.
Geçemedik.
Bir daha sayda koşmuyorum ya.
Amına koyayım.
Kankuş kuruyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Adam ben sayda gidiyorum demeden buradan koşuyor. Zaten burada wall olduğunu biliyor. Söyledi, biz de şuradan gelelim bari. Gerizekalı gerizekalı oyun oynuyorlar.
Patlat şurayı pofu.
Koş koş A koş A koş üç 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 B. Sova bir can kafaydı bende.
Niye istedi lan bu, bu Spike'ı?
Şuraya
Sıra sende. Sendeyiz kan. Kankuşu vurdular.
Bir düşman kaldı.
Vandal atsana bana.
Ay çok kötü kaldım.
Sıra sende. Şaşkın vurul. Göster gücünü ufaklık.
Backside var. C T'de.
Buraya kadar.
Ya Heaven'da smoke yok. Oğlum ne kadar salaksın ya.
Var mı bak?
Şimdi sövmeyeyim de sana ne yapayım ya? Ya ne rezil aptal bir adamsın ya.
Vurdum.
İkisi de burada galiba. Smoke'ları yok. Sol tarafı kurduracağım. Buradan oynarım.
Kankuş kuruyor. Pofuduk tarlası.
Biri Heaven'da bir alt.
Gekko'nun yerini bilmiyorlar.
Çözmüyor. Ah.
Amına koydum. Bağır Gekko'ya. Bak senin amına sikerim.
Lan oğlum smoke atmıyorsun.
Bağır Gekko'ya.
Smoke geri zekalı.
Gekko'ya bağır Gekko'ya. Hadi sen de öldün.
Anlı ki o ona yapacak bir şey yok.
Bak ha yok.
Sen smoke atmıyorsun. Sana kaç kere dedik smoke at.
Hayır yok.
Çok içim gitti şu an. Gerçekten içim gitti.
Kapa çeneni. Uç bakalım. Şaşkın hedef buldu.
Benim sens ya.
Love çok iyisin kardeşim. Başarıların devamını
Ayakta kalan son oyuncu.
Benim sens ya.
diliyorum.
Neyse böyle şeyler olabilir. Hatasız kul olmaz arkadaşlar. Mükemmel, harika, hatasız bir şey yapamam. Kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Moralimi bozmamam gerekiyor. Teşekkür ederim.
Göster gücünü pofu.
Arkadaşlar bu bu oyun.
Uç bakalım. Birini buldum.
Alırım zaten her türlü duval var ya.
Değil mi?
Koş minik adam.
Hayır Elo da iyi olsa bari. Bokum Elo amına.
Kankuş paket.
Kayamadık ya.
Bir düşman kaldı.
Beni bilmiyor, sakin ol, beni bilmiyor.
Ah be, dönemedim. Allah.
elli iki kırk kırdım ya.
Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef buldu.
O ne lan? doksan iki.
<laughs>
Git.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Gittim mi sandınız?
Patlat şurayı pofu.
Ya ona koyayım. Beklesen hepsini de vuracağım ya. Senin acelecini sikeyim ya.
Şaşkın hazır. Torba hazır.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Bir can bir can.
Sendeyiz kankuş.
Diğerine aim'imi toparlayamadım. Benim bu maymun vandalla oynamam gerekiyor. Bizimkine kör atmam.
Ya bu çocuğa bak iki de kafa vurup ölmüyor bak.
Uç bakalım.
Ama ben seksen vurdum ya.
Pofuduk tarlası.
Kulağa amına koyayım senin ya. Çal operatörü çal. Çal operatörü çal. <laughs>
Göster gücünü pofu. Sıra sende.
E o ne dedi?
Şurada biri var.
Sonra sen açtın zaten sesi yarra.
Göster gücünü ufaklık.
Ben onu, onu duydum tamam mı? Ben patladım gülmekten.
Zorba vuruldu.
Ya bu ben Gekko'dayım.
Günlerini göster.
Hatta Jet, Jet Deşki Deşki benim için benim için.
Güzel.
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ya Jet.
Didi. Abi <laughs> ne saçma bir muhabbet döndü. Neyse en azından kazandık. Önceki maç sıfır K P almak o kadar zoruma gitti ki. Son bir maç. Son bir maçımız arkadaşlar. Şöyle bir şey fark ettim. Elmas'tan Immortal serisinde Elmas'tan başladık biliyorsunuz. Ve Elmas'tan böyle Yücelik üçe kadar kimse Sage almıyor takıma. Fakat Yücelik üçten sonra takıma artık böyle Immo üçler, Immo ikiler atmaya başladı. Yani M M R yükseldi sanırım. Bir de Immo'ya yaklaştıkça oldu.
Aleykümselam.
Neyse her neyse konumuz bu değil. Sage almaya başladı insanlar. Yani Sage aslında güzel çar evet ama e, çift düellocunun olduğu bir takıma öncü daha iyi gibimsi.
Ne yürüyüşmüş.
Bariyer kuruldu.
Duvarı kırsanıza kanka.
Ha, blokla beni.
Rakip öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Kanka şey yapmış.
Ya, göstermeyin dönerse vururum ya.
Ben bu
Döner mi? Kuruyor mu? Söyleyin kanka bir.
Bir düşman kaldı.
Düşman yer.
lambadaydı, pompalısı vardı.
O da burada, o da burada. Dönsen.
Evet, evet. Nice. Yine bir toksiklik var ama bence win alırsak yani birazcık daha böyle öne geçersek rakipten bu e, toksikliğin geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar.
Kanka fena salaksın ya vallahi, mütle beni bence de.
Güzel mute attılar birbirlerine. Salak. Spike düştü.
Spike yerleştirildi.
İyi savaştı. Dünyamızı yerle bir etmelerine izin vermeyeceğiz.
seksen vurdum.
Ultim hazır.
Bravo.
Oy.
İyileştiriyorum.
Oy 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 oy. Ne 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 ne. Bazen videoda böyle anlarım oluyor ama asla videoya koymuyorum ya. İzlerken utandığım için kendimden diyorum ben mal mıyım, niye bunu yapıyorum video içerisinde. Sonra siliyorum. T P atarlar değil mi?
Attı.
Atarlar.
Bir attı.
Bir attı. O da iki attı.
İki attı.
Spike A'da düştü.
Solun ah be,
yüz yirmi vurdum. Alırlar herhalde.
Bir düşman kaldı.
yüz yirmi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Nice. Bizim Phoenix buradan bakıyor ya şuradan.
Ultim hazır.
Dedim peekliyim ama öldüm.
Oo.
Çok da pasif oynamak istemiyorum.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım.
Sonra eğimim soğuyor ve adam vuramıyorum.
Ya
Takım böyle sattığı için bazı roundları korkuyorum artık peek almaya. Çünkü arkada sağlam biri olmadıkça gerçekten el gidiyor. Wall da az önce kötü attım. İki wall kırsınlar. Şöyle atayım.
çekilin yolumdan. Bariyer kuruldu. Dikkat dikkat.
Şöyle.
Geliyorum. Gel, bitsene sen bir.
Sahtekar görevin daha bitmedi.
Hala giren yok, üç kişi var.
T P attı.
Yaparsın.
Son on saniye. Bir düşman kaldı.
Tam save'lediler diyecektim.
Spike A'da düştü.
Adam B'de. Buyurunuz. Heal'cı başı geldi.
Girmedi.
Keşke dönseydim. Vice'ın
O da oka, o da oka.
Sağda olabilir şurada.
Son otuz saniye.
Taktiklerini suya senin için.
zincir çekmiş buyurunuz. Öyle bir shoulder yok ya. Adamın attığı shoulder'ı gördünüz mü? Şöyle shoulder attı mesela. Şöyle bir shoulder attı bana.
Yok edildi.
Ya abi bu adam ne kadar hızlı giriyor sayda ya.
yüz yirmi yedi adam ya.
Benim de galiba pompalı var. Orba alayım da iki vurursam kaldırırım.
Solda sol dip sol dip sol dip yanıcı atsan oraya.
Düşman silin.
Bu kas smokelayacağım.
Bir düşman kaldı.
Çözdüm.
Evet kadar.
Şimdi eğlenme sırası
<laughs>
Bak sen.
bende. Ultim hazır. Burası bizim yuvamız.
La ben ha tamam ultim gelmiş, ben vurayım diyecektim de. Uyum sağlayamayan ölür. Rakibin azıcık beyni olsa şu hamamdan da oynar ama maalesef ki beyinleri yok galiba.
Elif senden ben buraya tekrar fake atarım. Bırakırım ya.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Short'ta ölümüne çıktım. Line-up'ın falan var mı? Ben kurarım ben. Yok galiba. Tamam, cevap vermesen de olur yani, ne olacak?
Smoke nerede?
Atıyorum smoke'ları ya, geldim.
Smoke niye orada?
Sen low'a geç oyna ya. Bir şey olmaz, sen late oynarsın.
Tamam.
Duvar kuruldu. İyileştiriyorum.
Ne yapıyor oğlum bu?
Kaçınılmaz.
<laughs> Allah'ım.
Bravo bravo.
B'ye gelsenize.
Bu arada ben bunu sürekli böyle büyük olarak kullandığımı fark ettim. Şunu birazcık küçük kullanayım şöyle.
İyileştiriyorum. Duvar
Ne olur beni öldürme.
yeri. Toprağa dön.
Heaven var. Hamam var.
İşaretlesene bombayı.
Alırlar bu eli ya.
Yukarıda ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Herkes öldü.
Dinlen.
Vice de buradaydı.
Raze Nate'le bana vurmuş. iki orası. iki iki. T P atabilirsiniz.
Ultim var ha.
Bariyer kuruldu. Spike yerinde.
Raze ultisi. Ananı kim?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne abi?
Arka zaten gelemez.
<laughs>
Beni korusan ya keşke Brimstone. Arka ne ara gelecek?
Ah!
Dikkat.
Bariyer kuruldu.
Bakalım herkes nerede? A'da biri var. Burası dibine.
Arkaya alın. Side'ı smoke atacağım. Attım side'ı smoke.
yüz bir yedi reis.
Şimdi eğlenme sırası bende. Biri öldü.
İkisi de ikisi de tarafı.
Bir düşman kaldı.
Oy Allah.
Ucuzcu.
<laughs> Yüzüm kıpkırmızı olacak şimdi.
Saldıranlar kazandı.
Hazır mısınız?
İhtiyacımız olan içimizde.
Hazır mısınız? İşte o beklenen an. M V P ile bitirmişim ya. M V P atmışım bir de immo maçımda. Ya. Ya çok teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkürleriniz için. Beni çok şımartıyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar, immo oldum. Hala ilk günkü gibi seviniyorum. Çünkü immo olmak beş ayın sonunda aim'im gerçekten bu kadar eskisine göre kötüyken hala immo olabiliyorsam ben radyant da olurum. Çok güzel bir duygu. <laughs> Hiç immo olamamışlar için bu gururu taşıdığım için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim bu ödülü bana layık gördüğünüz için Sayın Riot. Bana güvendiğiniz için size de çok teşekkür ederim YouTube halkı. Sanki kelebek ödülü alıyorum. Umarım bu seriler boyunca eğlenmişsinizdir. Ben gerçekten çok eğlendim. Birazcık da tilt oldum. Artık yedi bin beş yüz defa immodan düşüp geri çıkabilirim. Hiçbir engel yok bunu yapmam için. Benden bu kadar. Sizleri çok seviyorum. İnşallah okul hayatınız boyunca her şey çok güzel olur. Çok başarılı olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.